Pusat Reis de buradaymış. Hoppa. Bugün gençleri salacağım ben de dışarı. Biraz dolaşsınlar. Çünkü uzun zamandır iki hafta olacak neredeyse. Arazinin dışına çıkmadılar. Biraz çıkıp dolaşsınlar. Ne oluyor oğlum? Bayağı alıştılar ya birbirlerine. Şu an normal bu hareketleri. Dışarı açayım bir enerjilerini atsınlar, dolaşsınlar, gelsinler. Zeytin diş makinesi oldun oğlum, gücün yetmiyor ya. <laughs> Tamam Barut, sakin ol oğlum. Tamam, sakin sakin. Güzel oynayın. Güzel güzel oynayın çocuklar. Zeytin pusata hiçbir şey demiyor ya. Pusatı seviyor Zeytin. Kaldırsana ayağını eşşoğlu eşek. Bakalım telin içinden böyle kötü davranıyorlar ama belki de salınca hiçbir şey olmayacak. Hayır oğlum. Tamam, kavga etmesinler. Biz uzakta olalım, belki de anlaşacaklar. Haydi bismillah. Çık oğlum.
Gel. Aha. Oradan bakma gel.
Oğlum benimle uğraşmayın da bak.
Hayır.
Tamam.
Zeytin bence tırstı Zeus'tan.
Bana da öyle oldu.
Ama belli olmaz onun şimdi.
Ya köpek bu ne zaman ne olacağı belli olmaz.
Aynen aynen.
El arkasından avlarlar.
Arkadaş olursalar çok daha iyi olur.
Efendim abi?
Beraber gezilere gideriz. İnşallah arkadaş olurlar.
Ya bence de.
Bir şekilde alışmalar lazım.
Köpek bu. Ne zaman kavga edecekler belli olmaz.
Yaklaş, yaklaşma, yaklaşma. Yaklaşma, sen yaklaşma.
Pusat gelsene buraya.
Zeytin ne oldu oğlum? Telin içinde erkeklik yapıyordun. Dışarı çıkınca işte roller değişti. İkisi de bir sakin. Ama Zeytin biraz tırstı bir tık.
Abi Zeus'un olayı zaten biraz bu. Zeus durduk yere saldırmaz. Kesinlikle.
Ama keşke alışsalar çok daha iyi olur. Beraber gezilere gideriz. İyi olur, güzel olur. Yani. Zeytin ne oldu oğlum? Tırstın mı açılınca?
Diyorum ya abi bu efsunlu ya. Buna köpekler saldırmıyor. Ben ne, ne, nasıl bir şeysi varsa buna köpek saldırmıyor abi.
Ya inşallah anlaşırlar, daha iyi olur. Böyle dörtlü ekip çıkarız gezmelere.
Aynen.
Bak hiç sanki hiç o modlarda değiller. Açılınca hepsi bir şey. <laughs> Sakinleştiler aynen.
Sakinleştiler.
Zeytin düşmanlar öbürleri.
Oh.
O az önce gelmişler ya onlar.
O deminkiler mi?
Aynen.
Kavga ediyorlar mı onlar? Nasıl?
Tabii canım.
Bir bakarsın bir anda girmiş.
Gel Zeytin gel. Gel oğlum gel. Aslanım geldi bak benim aslanım.
Barut baba oha öküz. Lan bu ne kilo almış abi ya?
Tosundur o ya. Aslında şu an çok bir kilosu yok. Çok fazla bir kilosu yok da.
Birbirimizi çekmiyor. Evet Zeus geldi.
Bir tık kaba. Bence Zeytin Zeus'tan bir tık tırstı. Çok fazla da değil de hani kavga ederseler eder de.
Kavga etme yanlısı değildi.
Yani güzel de eder ama kavga etme yanlısı değil.
Etmeye eder. Yanlı değildi çok.
Aynen bir tık Zeytin Zeus'tan korktu diyebiliriz. Olsun, böylesi benim daha çok işime gelir.
Abi ikisi de bizim.
Dörtlü gezeriz, hırgür olmaz, daha iyi olur. Ama o taraf sıkıntılı.
İkisi de bizim.
Şimdi onlar o tarafa gitti. O diğer köpeklerle girerler.
Biz de gidelim o zaman. Biz de gidelim. Ama bizim köpek gidiyor mu?
Onlarla direkt giriyor Zeytin zaten. Can düşman.
Ama
Öyleydi en son. iki üç haftadır açmıyorum. <laughs> Ben kangallara güveniyorum.
gidişat iyi. Ben de Zeus'a güveniyorum.
Vallahi.
Hani Pusat'a da güveniyorum. Barut baba oha öküz. Lan bu ne kilo almış abi ya?
Tosundur o ya. Aslında şu an çok bir kilosu yok. Çok fazla bir kilosu yok da.
Birbirimizi çekmiyor. Evet Zeus geldi.
Kaba. Bence Zeytin Zeus'tan bir tık tırstı. Çok fazla da değil de hani kavga ederseler eder de.
Kavga etme yanlısı değildi.
Yani güzel de eder ama kavga etme yanlısı değil.
Etmeye eder. Yanlı değildi çok.
Aynen bir tık Zeytin Olsun, böylesi benim daha çok işime gelir.
Abi ikisi de bizim.
Dörtlü gezeriz, hırgür olmaz, daha iyi olur. Ama o taraf sıkıntılı.
İkisi de bizim.
Şimdi onlar o tarafa gitti, o diğer köpeklerle girerler.
Biz de gidelim o zaman. Biz de gidelim. Ama bizim köpek giriyor mu?
Onlarla direkt giriyor zeytin zaten.
İşte. Ama
Öyleydi en son. iki üç haftadır açmıyorum. <laughs>
Zeus. Zeus'a güveniyorum da bakalım nasıl bir şey yapacak ben de merak ediyorum.
O kat çıkabilir Zeus da gidiyorsa.
Gel gel Pusat.
Zeytin gelin oğlum buraya.
Gel oğlum.
Gel.
Biz de biz de gitmeyelim, ona kavga çıkar.
Aynen aynen, gidersek daha sıkıntı.
Adam der ki kavga çıkarsa gidelim, kavga.
Gel Zeytin buraya gel. Zeytin buraya gel.
Kavga çıkacak ha. Kavga birbirlerine bakıyorlar.
Gel oğlum. Buraya gel. Gel. Zeytin gel buraya.
Kavga, kavga çıkacak. Gel gel gel.
Zeytin gel, dur gitme dur. Zeytin gel oğlum gel. Buraya gel. Zeytin gel buraya. Buraya gel. Zeytin.
Tamam Pusat. Tamam Pusat. Bırak. La bırak. Pusat. Tamam tamam tamam. O ne oldu la? Tamam. Tamam Zeus. Tamam. Zeus yürü. Yürü, yürü abi. Ha yürü. Biz ne bileyim abi burada kavga edecekler. Hani hayır. Yürü. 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 Kavga ettirmeye getirmedik abi, koş. Biz abi orada video çekiyorduk, köpekler kaçtılar da.
Neyse köpekleri aldık içeri.
Ne?
Ya bunlar olağan şeyler ama o diğer köpekler gelecek, ortalık tamamen karışacak diye onu gerçekten düşünemedik. O yüzden farklı yorumlar yapmasanız iyi olur. Pusat buradaydı. Oğuz'a da söyledim, Pusat burada. İstersen gel al. Burada başka köpekler var. Ben de uzun bir süredir açmıyordum köpekleri. Pusat'a da zeytin falan bir şey demediği için açtım. Güzel güzel oynadılar. Ondan sonra Oğuz gelince Zeus da gelmiş. Sonra olaylar gördüğünüz gibi gelişti. Olayların kaydı bende çok fazla yok. Ben Zeytin'e hepsi düşman ve Zeytin de hepsine düşman olduğu için o köpekler birbirine girince direkt ayırmaya gittim. Artık videonun devamı Oğuz'da daha çok olur.
Köpeklerde herhangi bir sıkıntı yok. Ki onların avantajı vardı. Bizimkiler dezavantajlıydı. Vallahi ortalık karıştı. Zeus'la Zeytin girdi orada. Barut'la Zeytin girdi bir ara. Yani arada çok kısa bir süre. Ama genelde Barut onların bir beyaz köpeği vardı, ona çöktü. Zeytin onların sarısı vardı, ona çöktü bayağı bir. Ben elinden zor aldım. Orası çıkmamış Oğuz'da. Çünkü Oğuz da diğer kendi köpeklerini tutuyordu. Amca orada Barut'un kafasına falan vurdu değnekle ama neyse, o da doğru bir hareket değildi. Artık yapacak bir şey yok. Köpeklerde bir şey yok. Önemli olan o. Diğer köpeklerde de bir şey yok. Kesinlikle kasıtlı bir şey değil. Onlar yukarıdan sonradan koşarak geldiler. Yapacak bir şey yok yani. Köpeklerin varsa bu tarz şeyler oluyor ister istemez.